Teslimat mı geldi? Şimdi defol. Aman tanrım, beni yemeyin. Ah, korkan teki. Pekala, kutuları söküyoruz. Hmm, görünüşe göre evi boyamak gerekecek. Bu kadar kirli bir işi tek başıma yapmak istemiyorum. Şey, bana yardım et. Evi senden daha iyi kimse boyayamaz. O yüzden lütfen işi bitir. Bu arada bu kemikleri süs olarak kullanabiliriz. Harika görünüyorlar. Onlara bayıldım. Ama hepsi bu kadar değil. Arkadaşım örümcek şimdi evin her tarafına koşacak ve evimi daha da uğursuz görünmesini sağlayacak. Hmm, mükemmel ağlara yayıyor. Bu heykelcikler de burada duracaklar. Çatıya koyacağım. Bence mükemmel olmuş. Ay, kim yaptı bunu? Başlama zamanı geldi. Kesinlikle yardıma ihtiyacım olacak. Ha, tamamdır. Yer altından arkadaşlarımı çağırıyorum. Evi boyamama yardım edecekler. Ve geliyorlar. Dikkatli olun. Zombi kıyameti yakında başlıyor. Şaka yapıyorum. Bunlar sadece benim arkadaşlarım. Sadece evi boyamama başlayacaklar. Harika fikirleri var. Örneğin duvarda el izleri bırakacaklar. Bu dahice. Şimdi ise biraz siyah el izleri. Daha doğrusu kahverengi. Neye benziyor kendiniz anladınız. Süper. Peki kapağı kim süsleyecek? Aa, anladık. Bu işi çok iyi hallediyorsunuz. Kafasını iyice kaşıdı ve aklına bir fikir geldi. Çimenler, harika fikir. Yeşilin tüm tonları birbiriyle mükemmel uyum sağlıyor ve tabela da güzel oldu. Harika oldu arkadaşlar. Yeryüzünün altına geri dönebilirsiniz. Gerisini sessiz de yapabilirim. Teşekkürler. Bu ev sadece mükemmel görünüyor. Çok berbat ve uğursuz. Her şeyi kapladım. Ah, bu mantarları da unutmayalım. Harika oldu. Tut bakalım. Seni de buraya yapıştıracağım. Ah, her şey çok güzel görünüyor. Her neyse, şimdi kendimi gerçek bir zombi gibi hissediyorum. Her yerine slime yapıştırdım. Gerçek sümüğe benziyor. Ben de herkesi gözetleyecek bir kapı kilidi asmam gerekiyor. Ayrıca çatının çevresinde kemikli kollar da havalı görünecektir. İşte şimdi her şey hazır.
Her şey hazır mı? Ben boyamaya başlamadım bile. Bu arada bunu yapmanın zamanı geldi. Ama sade boya yerine kan kullanacağım. Evim tüm yüzeyini boyamama yardımcı olacak bir cihazım bile var. Tadam! Her şey hazır ve çok lezzetli. Bir sonraki aşama duvarları yarasalarla süslemek. Dostlarım, hazır mısınız? Harika. Şimdi ise birkaç gotik fener asıyoruz ve çatıya bir çit koyuyoruz. Şimdi evim gerçekten bir Dracula kalesine benziyor. Ah, ne kadar havalıyım. Ah, ne kadar beceriksizim. Olamaz. Acilen başka bir posta kutusuna ihtiyacım var. Sanırım arkadaşlarımdan birinin kafasını bu duvara asabilirim. Ah, harika iş çıkardım. Hadi postayı kabul et. Şey, çabuk bana gel. Şimdi buraları düzelteceğiz.
Okay.
Kulübene başlıyoruz. İhtiyacımız olan her şey zaten elimizde. Şimdi hepsini yapıştıracağız. Ve her şeyin kendi küçük evin olacak. Tamamdır, buraya yapıştırıyoruz. Ve çatısını yaptık. Şey, evini nasıl buldun? Sonra ise güzel bir geçit yapmalıyız. Farklı boyutlarda taşları kullanacağım. Bu taşlar benim için renklere göre çok uygun. Tamamdır. Bundan sonra ise kabaklar devreye giriyor. Onları evin çevresine yerleştireceğim. Ve mükemmel siyah örümceklerin de hazır. Gerçekten bir örümcek ağı yaptılar. İşte bu güzel oldu gerçekten de. Kafatası bana yardımcı olacaksın. Çenesi çok komik. Şimdi ben. Ah hayır, güneş olamaz. Ah, olamaz, git buradan. Tamamdır, bildim. Güneş olmaz işareti koyacağım bölgeme. Sonra da herkesin en sevdiği şeyi yiyeceğim. Tabii ki kanı. Mükemmel kafatasları piramit şeklinde burada duracak. Ve ben de posta kutusumu yapacağım. Kafa şeklinde yapmak çok da güzel değil. Ama kırmızı tabut tam gereken. Selamlar, size bir mektup getirdim. Aa, neden bağırıyorsun ya? Sadece işimi yapıyorum. Vay be, henüz omzunda kopmuş eller görmemiştim. Aa, size bir mektup var. Sanırım onu bu iskelete vereceğim ama tanrım. Tamam, bu kadar agresif olmanıza gerek yok. Ah, ne kadar korkunç, kafasını posta kutusu olarak mı kullanıyor? İşte mektubunuz ısırıyormuş.
Sonunda gitti. Ve yine de güneş geliyor. Hayır, eve gitmem zamanı. Ah, burada hiçbir güneş bana ulaşamaz. Bu arada evin içini de süslemeliyiz. Bu harika bir bahane olacak. Önce boyadık, sonra ise kendimi güneşten koruyacak bir pencereye ve perdeye ihtiyacım var.
Aha.
Harika. Sıradaki en iyi yarasa arkadaşlarımla çelenk olacak. Onları da aydınlatmalıyız. Ah, ama daha bitmedi. Bunu odama astım ve her yerine asacağım. Harika, şimdi kırmızı halı devreye giriyor. Hmm, ayrıca aynaları da severim. Onlara baktığımda inanılmaz doğamı hemen hatırlatıyorum. Ah, bu çok havalı. Bu yüzden aynaya da ihtiyacım var. Bu güzel küçük tabutta uyuyacağım. Ah, en sevdiğim peluş oyuncaklarım da burada olacak. Mumları yakacağım ve işte mükemmel oda hazır. Ama masasız da olamaz. Üzerinde fondü gösteriş yapacağım. Ama şimdi onu çirkin çikolatayla değil, en sevdiğim kanla dolduracağım. Sonsuza dek akacak bu kan. Ben de sadece hayran kalacağım ona. Bence harika oldu. Odanın tamamladığı için bir bardak kan içeceğim. Ha, şerefinize. Evin iç kısımlarını nasıl dekore etmeliyim? Sanırım önce bir zombi virüsü kapsülüne ihtiyacım olacak. Duvarlara doğru rengi verecektir. İşte bu. Ve zemini en sevdiğim tahtalarla döşeyeceğim. Zeminin de toprağa ihtiyacı var. Ve biraz daha yosun ve mantarlara ihtiyacım olacak. Minecraft'tan bir kare tam da önemli olacak. Çok yakışıyor odama ve mükemmel bir televizyon. Harika. Yanında dinleneceğim bir sandalye de var ve bu taşlar evin her yerini süsleyecek. Sarmaşıklar da rahatsız etmeyecek beni. Duvarlarda çok havalı görünüyorlar. Ah, ve burada en sevdiğim şeyler beyin, en lezzetli yiyecekler ve en sevdiğim kanalı izliyorum. Benden başka herkes evini süslemiş bile. Ben de duvarları boyayabileceğim. Kendime en sevdiğim rengi alacağım ama önce gaz maskesini takacağım. Evet, şimdi odamı mükemmel siyahla boyayabilirim. Hazır. Daha sonra siyah bir halı ve dolaplı siyah bir masa devreye girecek.
Onları odanın köşelerine yerleştireceğim. Sonra ise onları masaya ve sandalyeye yaymak için siyah kumaşlara ihtiyacım var. Aha, en sevdiğim daktilomu buraya koyacağım. Boş zamanlarında hikaye yazıyorum ve tabii ki siyah gülümü unutmuyorum. Buraya koyalım. Harika mumların da hazır. Şimdi bu iskelet de burada duracak. Ah, bu hayvanlara bayılırım ve işte en sevdiğim bardağım. Mumları da yaktık. Hey, buraya gel. Bu konuda yeteneklerim bana yardımcı olacak. Hmm. Ve sevgili siyah oyuncağım ve akrepli resmim de burada. Ah, evim mükemmel görünüyor. Ve birkaç tane iskelete daha ihtiyacım olacak. Yukarıda ise John oturacak. Bu benim örümcek arkadaşım. Selamlar. Ha? Çok fazla kemik olamaz. Pencerede biraz dekore edilebilir. Ve yanında bu kocaman pisliğe asmak istiyorum. Artık sevdiklerinizle ilgilenebilirsiniz. Sonunda yazabilirim. Her şey hazır. Benim evim tamamdır. Hoşça kalın millet. Evimi sevin. Benimkini değerlendirmelisiniz. Onun havalı olduğunu biliyorum. Büyük baba, Chloe neredeyse bir şey çizdi. Evet, kurabiye istiyorum. Pişirir misiniz? Ha, ben hazırım. Ha, Mia da hazır ve şef kesinlikle en yüksek harikalar gösterecek. Ah, nereden başlayacağımı biliyorum. Önce lezzetli hamurumu hazırlayacağım. Mükemmel şekil ve kalınlık. Şimdi geriye kalan tek şey istenen şekilleri kesmek. Benim de kurabiye şeklim var. İşte kalıp hazır. Üstlerinden bir şey kestim ve her şeyi fırına koyacağım. Tamamdır, pişireceğim ve biraz bekleyeceğim. Her şey hazır olduktan sonra çıkarıyorum ve dikkatlice tabağa koyacağım. Hmm. Ah, siz ne yaptınız? Ah, hamuru eşit parçalara ayırdım. Skittles'tan kurabiye yapacağım. Bu yüzden paketi açtık. Teşekkürler büyük baba. Her şey hazır. Renkleri çok güzel oldu. Tamam, şimdi ise onları karıştırabilirim. Şimdi hamuru açıyoruz. Ee, tamamdır. Kalıpı alıyoruz. Ama sıkıştım. Aa, aman tanrım, mükemmel olmuş. Teşekkürler. Şimdi ise nerd şekerlerini alıyoruz ve biraz ekliyoruz. Harika. Ve pişirmeye gidiyoruz.
Oo, biraz yanmış sanki. Tamamdır. Her şeyi zencefilli evime toplamayla başlayacağım. Burada ve burada birkaç ayrıntı ekleyeceğim ve kremayla süsleyeceğim. Tabii ki marshmallow gerekli olacak. Mükemmel olacak bu ev için. Ah, baksanıza. İnanılmaz görünüyor. Şimdi ise her şeyi şekerle kapladık ve adamı da koyduk. Her şey hazır. Ha, ben de bir şeyler yapabilirim. Geçenlerde uzay gemisinin yeni şemalarını çizdim ve düzeni yapacak zamanım olmadı. Ha, tamamdır. Bence bu harika bir fırsat. Kurabiye düzeni, bunu yapan kimse var mı? Her şey iyi. Hesapladım. Ve her şeyi pişirdikten sonra onları toplayacağım. Böyle yapıştırıyorum. Şimdi uzay roketini topladık. Harika. Her şeyi çikolata şurubuyla kaplıyoruz. Mükemmel renk oldu. Ve şimdi herkesin en sevdiği bir şey. Endişelenmeyin. Hazır mısınız? Aa, hayır, korkmayın. Muhtemelen bundan etkileneceksiniz. Ama şimdi özellikle bu şekerleri kullanacağım. Çünkü inanılmaz derecede acılar ve ekşiler. Ha, en sevdiğim ekşi şekerlerim. Onları çok özlemiştim. Her şey çok ekşi. Umarım Chloe sever bunu. Çikolatalı ekşi roketim hazır. Vay canına, ne kadar havalı. Her şeyi denemek istiyorum. Ama bu havalı roketle başlayacağım. Vay be, baksanıza. Jelibon. Aa, çikolata. Çok iyi. Ekşi şeker de var. Ee, bakalım burada ne var? Bu ne böyle? Ee, ee, ablacığım bu ne böyle? Berbat görünüyor. Tamamdır. Bakalım şef ne yapmış? Vay canına, çok tatlı bir adam. Hmm, çok iyi. Bu kurabiye bayıldım. Şimdi ise evi yiyebiliriz. Vay canına, ne kadar lezzetli. Şef kazanıyor. Evet, ben kazandım. En iyi olduğumu biliyordum. Millet kız resmi gösteriyor. Davul sesi ve ben makarna istiyorum. Şefin elleri başlamak için hazır. Büyük baba da öyle ve abla da öyle. Hadi başlayalım. Ah, makarnayı bardağa dökmeli ve su dökmeli gerekiyor. Sonra ise peynir ekleyeceğim. Ah, her şeyi böyle yapabilirim. Ah, ve bir sürü peynir ekleyeceğim. Fazla olmaz. Tamamdır. Her şeyi bu peynirle yapabilirim. Çok lezzetli. Bayıldım ona. Peynir bombası olacak resmen. Ve şimdi onları mikrodalgaya gönderiyoruz. Ve şimdi geriye kalan tek şey erimesini beklemekte.
Hazır. Vay be, ne kadar güzel kokuyor. Benimki hazır. Büyük baba hadi. Oh evet tabii, her zamankinden daha kolay bunu yapmak. Bir sürü parlak Skittles aldım. Onları böyle tüplerin içine koydum ve karıştırdım. Sonra ise... Harika. Şimdi onları soğutuyoruz. Aa, Skittles tadında spagetti yaptım. Şimdi her şeyi bir tabağa koydum ve ortasına ekşi reçelli ekşi şeker koyacağım. Mükemmel, ben hazırım. Mia, hazır mısınız? Hey şef. Ben başlayacağım şimdi. Deneysel makarnanızla bebek kesinlikle aç kalacak. Hayatının en iyisi makarnasını yapacağım. Lahanayı kaynar suya doldurduk ve pişiriyoruz. Harika. Lahana rengini verdi. Bu yüzden artık ona ihtiyacımız yok. Spagettiyi içine aldırıyoruz. Pişirdik ve tabağa koyduk. Yeşillikler, limon ve biraz peynirle süslüyoruz. Hazır. Hadi Chloe, tadına bak.
Let's go!
Vay canına, burada çok lezzetli şeyler var. Bu makarnayla başlamak istiyorum. En sevdiğim peynirle. Vay canına, buna baksanıza. Çok lezzetli. Hmm, çok iyi Mia. Harikasın. Burada ne var? Limon mu? Hmm, muhtemelen spagettinin üzerine meyve suyu sıkmalıyım. Vay canına, ne kadar güzel. Acilen denemek gerekiyor. Hmm. Onlar lahana tadında mı? İğrenç. Aa, peki bu ne böyle? Vay canına, çok sıra dışı. Hmm. Hayır, iğrençmiş. Kazanan peynirli makarna oluyor. Mia, sen kazandın. Devam ediyoruz. Büyük baba baksana, Chloe bir şey gösteriyor. Evet, ben bir kokteyl istiyorum. O zaman seni nasıl şaşırtabileceğimi biliyorum. Ben de. Burada sadece ben şaşırtabilirim. Bu kokteyllerinizi nasıl karşılayacağımı biliyorum. Ama kesinlikle kimyada bir şeyler anlıyorum. Bu yüzden şimdi torunum için bir kokteyl yapacağım. Tamamdır. Şimdi çözeltiye biraz yağ ve aspirin ekleyeceğim. Evet. Burada dikkatli olmanız gerekiyor. Kendimi biraz cadı gibi hissediyorum. Haha, kokteylim hazır. Evet. <laughs> Tamamdır. Bir tane pipet. O zaman benim sıram geldi. Rengarenk bir pasta süsü kullanacağım. Harika. Şimdi ise biraz çilek şurubu ve buz ekleyelim.
Hmm, ne kadar soğuk. Tamamdır. Fantamı dolduruyorum şimdi. Harika. Biraz ekşi şeker asla fazla olmaz. Hmm. Ve tabii ki ekşi reçel. Ay, çok ekşi. Her şeyi lollipoplarla süslüyoruz ve hazırım. Harika. Teşekkürler büyük baba. Şimdi size yüksek mutfağı göstereceğim. Biraz pancar suyuna ihtiyacım var. Onu yuvarlak bir şekilde döküyorum. Ah, evet. Ve dondurucuya gönderiyoruz. Koyuyoruz. Ve biraz bekliyoruz. Harika. Bunu halledebiliriz. Sonra ise pancar topunu ekleyin ve soda ile doldurun. Hmm, biraz güzel bir koku ekleyeceğiz. Biberiye bu kokuyu tam da çok istediğimiz gibi yapacak. Aa, şimdi üzerine gazoz döküyoruz. Hazır. Gerçekten inanılmaz bir şey yaptım. Vay canına, ne kadar güzel. Bu da biraz korkutucu görünüyor aslında. Umarım bu kokteylden sonra kurbağaya dönüşmem. Aa, iğrenç. Burada ne var? Hmm, ot gibi bir şey. Bunlar şeker mi? Ee, pancar mı? Hı, kokteyl böyle lezzetli mi? Aa, peki fena değil. Burada ne var peki? Vay canına, kokteyl çok parlak. Daha hiçbir zaman böyle bir şey denememiştim. İnanılmaz bir şey. Bu şekerler de çok lezzetli. Mia kokteylin kazanıyor. Ne? Cidden mi? Yine kazandım, yaşasın. Peki küçük Chloe bu sefer ne istiyor? Aksine yeni yaratıcılığını göster. Ben salata istiyorum. Bence herkes bunu yapabilir. Hadi deneyelim. Bana zekice bir fikir geldi. Şimdi salatamızı kendimiz büyüteceğiz. Sadece bir tohum ve biraz suya ihtiyacım var. Gerek olan en zor şey beklemektir. Vay be. Ne yapıyorsun büyük baba? Oo, bekliyordum. Hazır. Aa, mükemmel bir bahçıvanım. Teşekkürler. Şimdi ise biraz taze marul keseceğiz.
Harika. Şimdi tabağa koyduk ve biraz baget ekleyeceğim. Salatadan gerçek bir resim yapmak istiyorum. Bu yüzden en sevdiğim fasulyeyi ekliyorum. Ah, biraz dikkatli. Bir volkan olacak. Ve burada dinozor olacak. Hazır. Baksanıza. Tamamdır. Şimdi ben yapabilirim. Şimdi salata için lezzetli sebzeleri keseceğim. Ve havuçları unutmayın. Ama süper lezzetli bir sebze salatası yapacağım. Aa, bu yüzden eğlenceli bir şey ekleyeceğim. Burada kesinlikle en iyisi ben olacağım. Bir şaheser yapacağım. Baksanıza. Avokadoyu kesiyoruz. Tüm iç kısmı bir kaşıkla kazıp dilimler halinde keseceğiz. Sonra bıçağın altına bir salatalık koyacağız. Gerçekten salatalık görevini yerine getirecek ve yenecek. Tamamdır. Tüm sebzeleri koyduktan sonra sos ekliyoruz. Hmm, biraz yeşillik ve sirke zarar vermez. Ah, deneyebiliriz. Afiyet olsun. Vay canına. Her şey ne kadar eğlenceli görünüyor. Bu dinozor mu? Aa, ne kadar tatlısın. Onu yiyemem ama bunu yiyebilirim. Hmm, etkileyici değil. Burada ne var? Vay canına, böyle küpeler istiyorum. <laughs> Çok tatlı. Hmm, tadı sebze gibi ama görünüşü çok iyi. Ama burada her şey süper yeşil görünüyor. Hmm, tadına bakalım. Avokado deneyelim. Biraz sos. Hiç de iyi değil. Bu kazanıyor ablacığım. Harika, yaşasın. Ben kazandım. Şimdi bakalım bana ne var? Ah, vay canına, güzel çikolata ama erimiş. Peki onunla ne yapacağım? Erken seviniyorsun Phoebe. Harika bir fikrim var. Son zamanlarda TikTok'ta havalı bir hayat hilesi görmüştüm. Çikolatada mükemmel çizim yapabilirim. Şimdi deneyeceğim. Hmm, çikolata çok lezzetli. Çabucak kalp çizmemiz gerekiyor. Vay be, ne kadar lezzetli. Parmaklarını yersin resmen. Tamamdır, açabilirsin. Tabii ki. Ben donmuş çikolata aldım. Ama böylesi çok daha iyi. Şimdi bunları temizleyeceğim ve tadına bakacağım. Hmm, müthiş kokuyor. Ay, çok acıttı. Hadi ama. Kırıl aptal çikolata. Jane, bu çikolatanı yiyemiyorum. Hiç kırılmak istemiyor. Tamamdır, böyle deneyeceğim. Hmm, leziz. Çok tuhafsın Phoebe. Bakalım ben başka ne çizebilirim? Baksana ben ne kadar tatlı kedicik yaptım. Sadece güzel değil, aynı zamanda inanılmaz derecede lezzetli.
Üç, iki, bir açıyoruz. Vay canına, bu Çin noodle'ı. Ben de donmuş ama. Of, neden bu kadar şanssızım? Hiç de iştah açıcı görünmüyor. Bende ise lezzetli sıcak noodle var. Şimdi deneyelim. Ah, Çin noodle'ına bayılırım. Çok lezzetli. Ah, onun acı olduğunu tamamen unutmuşum. Vay be, bu çok sıcak. Phoebe yardım et bana, bir şey yap. Tabii ki sıcak nefesin sayende noodle'ımı eritebilirim. Harika. Tam gereken. Hmm, ne kadar lezzetli. Teşekkürler Jane. Ah, ben de noodle'ımı ısıtabildim senin sayende. Ah, özür dilerim. Çok lezzetliydi. Peki önce kim açacak? Baksana oraya. Önce ben açacağım. Vay canına, pizzam var. Ne kadar havalı. Vay canına, sıcacık. Çok lezzetli görünüyor. Mükemmel kokusu var. Tadına bakalım. Vay canına, peynir bile uzanıyor. Jane sen de denemelisin. Ama benimkini değil tabii ki. Açsana kapağı. Pekala, bakalım elimde ne var. Vay canına, bende de pizza var. Ama işte benimki donmuş. Ne kadar da berbat bir şey. Ee, peynir de uzanmıyor. Ah, onu ısıramıyorum bile. Phoebe, ben çok lezzetli pizza istiyorum ama bende buz var. Biliyorum ne yapacağımızı. Hadi sana yardım edeyim. Ağzına koy pizzayı. Ben de iyice kapatacağım ağzını. Tamamdır, başardık. Nasıl olmuş? Phoebe teşekkürler yardımın için. Çok lezzetli. Aa, bu arada dişin yok. Ne? Olamaz. Hayır. Mükemmel düz beyaz gülümsemem nerede? Korkunç. Asla pizza yemeyeceğim bir daha. Jane, benimkini yiyebilirsin. Sıcacık ve çok lezzetli. Ya bende ne var? Hey, ne? Parmaklarda mı oynayacağız? Tamam. Anlıyor musun? Ben kazanacağım. Yüzde yüz gördün mü? Tamamdır, ne aldım? Ne? Çok garip, anlamıyorum. Anlamadım. Bakalım sende ne var? Vay be, lollipop bu. Demek bende de ama erimiş. Yaşasın, ben şanslıyım. Lollipop çok lezzetli görünüyor. Leziz. Ah, yapıştım. Şimdi dilim ağrıyor. Ay hayır, ben dilimle kalmak istiyorum ama. Ah, bir fikrim var. Aa, görmeden Jane'i kandırmalıyız. Kendime sahte bir dil koyacağım ve yapışmış gibi davranacağım. Acaba tepkisi nasıl olacak? Tamam, hazırım. Jane yardım et lütfen. Dilim lollipopa yapıştı. Şimdi yardım edeceğim arkadaşım. Çekiyorum. Vay be, başardım. Ah, bu ne? Sahte dil mi? Hiç de komik değil. Tamam, lollipopumu deneyeceğim. Hmm, bak nasıl yapacağımı pipete alacağım ve şimdi üfleyeceğim bu sıvı karameli.
Ne kadar havalı. Sen de mi istiyorsun? Değişmeyeceğim ve paylaşmayacağım. Hadi taş kağıt makas oynayalım. Kim kazanırsa o açacak. Ben birinci olacağım. Tamam, elini nereye uzatıyorsun? Vay canına, nugget. Bayılırım. Evet, sıcacık lezzetli nuggetler. Ay, ellerim çok sıcak. Tamam, bakalım. Nefis. Jane, tamam şimdi sen de açabilirsin.
Oh, man!
Ah, anladım. Ben de donmuş nuggetler olacak. Onlarla ne yapacağım? Ah, ne kadar sertler ve soğuklar. Ay, ısırması acıttı. Tamam, neyse. Kesinlikle bir şeyle ısıtılmaları gerekiyor. Aa, Phoebe, bunu bana versene. Ve şimdi bekliyoruz. Umarım çabucak hazır olur. Ah, ben uyumuyorum. Phoebe çok tek boynu. Ah, işte bu nuggetim hazır. Baksana, çok havalı, tadına bakmalıyız. Şuna bak, ne kadar lezzetli. Önce ben olabilir miyim? Yaşasın. Teşekkürler. Waffle'larım var ve onlar da donmuş. Of, onlardan çok hoş olmayan bir soğuk geliyor. Tamam, bu yağ parçasını atalım. Şimdi tadına bakalım. Belki lezzetli olur. Aç bakalım. Vay canına, bende sıcacık waffle'lar var. Ne kadar havalı. Hemen tadına bakacağım. Ah, ah, çok sıcak. Çok sıcak. Sıcak yemeklerin her zaman harika olmadığını tamamen unutmuşum. Soğutmalıyım. Ah, teşekkürler Jane. Beni kurtardın. Şimdi deneyebilirim. Çatal ve bıçak kullanacağım. Bir parça keseceğim. Biraz üfleyeceğim. Hmm. Ay Jane, ne yapıyorsun? Dikkatli olmalısın. Bu waffle'ları kırmaya çalışıyorum. Bu çok sert. Ah, dişimi kaybetmek istemiyorum. Of, sevmedim. Çok sert ve donmuş. Bakalım sen nasıl yiyorsun waffle'larını. Aa, harika bir fikrim var Jane. Seninle lezzetli bir şey paylaşmaya hazırım. Hadi birlikte yiyelim bu lezzetli waffle'larımı. Hadi, seni bekliyorlar. Oley.